Turkmmo'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte American Truck Simulator oynayacağız arkadaşlar. Ee, A T S'deki mod serilerimiz devam ediyor. Bugün e, çok güzel bir araç, böyle servis arkadaşlar. Servis olan e, bir aracı inceleyeceğim. Kenworth Galerisine gideyim, hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mercedes Sprinter, Sprinter mı? Sprinter marka servisi inceleyeceğiz arkadaşlar. Hepinizin bildiği okul servisi olsun. Yani birçok şey olsun. Yani e, hayatımızda çok gördüğümüz bir araç. Ben de merak ediyorum, bakalım ne olacak. Önce bir aracı yapılandıralım arkadaşlar. Tek bir şey var. Tamam. Şasi bir tane. Tamam. Tamam. İç dizaynı fena değil. Güzel. Şöyle bakalım. Yani normal, standart, güzel bir servis arkadaşlar. Bir renk verelim. Metalik bir renk verelim. Nasıl metalik bir renk verelim? Ne olsun? Genelde beyaz olur bu tarz şeyler ama yani pek siyahını pek görmedim. Beyaz olsun. Beyaza metalimsi renk verelim o zaman. Bu nasıl? <laughs> Yok. Beyaz olsun. Birazcık kirli olsun. Bunun nereden geldiğini pek bilmiyorum ama şunu da pembiş verelim. Tamam. Ee, tekerleklerde şu an sorun var gözüküyor. Sprinter'ı seçtim. Bunu da Sprinter'ı seçtim. Tamam. Bunda da aynı şey yapayım. Sonra sıkıntı çıkartmasın. Normal servis boyutuna dönsün. Şu an hareket edemiyor. Heh, plastik şeyi filan. İçeriden yapmam gereken bir şey var mı? O zaten o. Bu da o. Tamam. Evet arkadaşlar, onayla diyorum. Çok pahalı bir şey değil zaten. Aracı takas edeceğim. Çünkü garajımda fazla yer yok. Zaten para önemli değil arkadaşlar. Sprinter marka servis aracımızla gidelim artık. Bakalım ne olacak. Şöyle güzel bir araç. Sanırım kendi içinde bir de ee, animasyon şeyi de geliyor. Adam da geliyor yani. Özel bir tane adam geliyor sanırım. Bu A T S'nin adamı mı hatırlamıyorum. Tam bakmak lazım aslında. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle önce bir içeriye bakalım. Normal, çok güzel bir araç. Dışarıda müzik çalıyor, içeride daha az duyuluyor. Sanırım burada olmamdan kaynaklı bu müzik. Ses çok güzel ama birazcık sesi kısmak istiyorum ben arkadaşlar. Çok fazla ses geldi bana birden. Yine çok ama olsun.
Şöyle sesi verelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayarlarını da yaptıktan sonra artık yavaş yavaş çıkışa geçebilirim. Hemen otomatik viteste kullanıyorum. Aslında bunu manuele alabilirim. Ama almadım. Şöyle ses efektleri falan çok güzel arkadaşlar. Görüyorsunuz siz de. Sürekli nereye gideceğiz onu işaretleyelim de be. Yine Elko'dan çıktık. Bu Elko bizim artık şeyimiz oldu arkadaşlar ya. Harbiden oldu yani, yapacak bir şey yok. Elko, bu sefer birazcık uzun yol yapalım. Carson City'ye gidelim arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Tamam, çık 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 çık. Şöyle döneyim. Pek hız yapamayacağım aslında ama bakalım neler olacak. Şöyle döneyim. Arkadaşlar ses şu an çok yüksek geliyor bana. Ama yine de güzel yani. Fena değil. Evet arkadaşlar, şimdiki hız yolumuza yavaş yavaş devam edelim. Yanlışlıkla şeye çıktım. Ee, servis aracı arkadaşlar, böyle okulda öğrencileri alıp götüren araçlardan, dolmuş olarak kullanılabilen araçlardan kullanıyoruz şu anda A T S'de, Amerika yollarında kullanıyoruz. Ses efektleri falan muazzam, çok gerçekçi, yani benim hoşuma gitti. Hız olarak normal olarak, e, hızda pek büyük bir performans sağlamıyor. Ama olsun, o da güzel yani. Hızda performans sağlamaması da güzel arkadaşlar. Çünkü hızda performans sağlasa gerçeklikten çıkacak. Yani düşününce buradan döneceğim. Şöyle dönüvereyim. Ee, şöyle bir durumu var arkadaşlar. Nasıl desem, düşmüyor. Yani araç, araç böyle kaymalara karşı bayağı bir sağlam. O benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani böyle otomobil gibi takla atmıyor. Kamyon gibi daha çok. Mekanik kamyona benziyor o konuda. Ama küçük olduğu için kamyon gibi de değil. Çok daha sağlam duruyor arkadaşlar o yüzden. Yani benim çok hoşuma gitti bu. Şu kenardan gitmeyeyim de yoldan gideyim. Yani, e, güzel bir araç ya. Ben çok beğendim. Şöyle dışarıdan bir bakalım. Şöyle şu hız sabitleyiciyi aldım arkadaşlar. Şu an seksen mille gidiyorum. Bu yol zaten rahat. Şu kenardan gidivereyim.
Yani bu şekilde arkadaşlar, ee, güzel bir araç. Benim çok hoşuma gitti gerçekten de. Şu an yokuş çıkıyoruz sanırım. O yüzden ister istemez hız düşüklüğü yaşıyorum. Buradan şöyle yana geçeyim. Oha, çarptım adama. Fazla koymadı, boş ver, önemli değil. Yüzde bir. Hiçbir şey değil arkadaşlar. Ben ne yüzde birler ne yüzde yüzler gördüm. O mu koyacak? Söylemek istediğim şey şurada göstereyim. Aslında bu sefer çok hızlandım. Belki sıkıntı çıkartabilirim. Pardon. Teşekkürler. <laughs> Hızlandıktan sonra böyle ya-, yavaşlıyor ya arkadaşlar. Yavaşladıktan sonra tekrar çıkarken motorun hızı falan çok, yani ses efektleri falan muazzam geliyor. Şu an hızlanmaya çalışıyorum. Şöyle Mercedes Sprinter kullanıyoruz arkadaşlar. Ben birazcık yol yapayım. Bakalım neler olacakmış. Hadi bakalım, ee, şu çocukları okuluna yetiştireyim arkadaşlar. <laughs> Oha, yukarıda paraşütlü elemanlar var arkadaşlar. Görüyorsunuzdur siz de. Bu arada paraşütlü elemanlara bakarken şey söyleyebilirim. Bu araç artık iyice kendinden geçmeye başladı. doksan mile kadar çıktı bir ara. doksan milde coşuyordu arkadaşlar. Yani doksan mil yüz altmış yüz yetmiş arası bir şey. Yani yüz altmış yüz yetmişi gördük. Yani şey bozuk yalnız. Gösterge bozuk mu? Yok. Ş-, yok, bozuk değil. Şeyi gösteriyor gösterge. Ha, aşağıda zaten kilometre hızını görebiliyoruz arkadaşlar. yüz kırkla gidiyorum şu anda. seksene düştü. yüz kırkla gidiyorum gördüğünüz gibi. Yani oradan hesap edin artık. yüz yirmiye düştü. Aşağıdaki göstergeden zaten kilometre barını görebiliyormuşuz arkadaşlar. Şuradan. Tamam. dört saatlik bir yolumuz kaldı. Ben birazcık daha devam edeyim. Ondan sonra tekrardan bakarız yolumuza.
Evet arkadaşlar, şu anda yüz yirmi ile gidiyorum. Yani, e, kilometre bazında yüz yirmi ile gidiyorum arkadaşlar. Yani araç ağlıyor. Yani araç hız yapmıyor maalesef. <laughs> Şu an yerime varmıştım diyeceğim başka bir araçla olsa, bir otomobille olsa ama öyle de varamıyorsunuz arkadaşlar. Gördük bu zamana kadar taklalar atıyorlar sürekli. Ama yakında yeni bir tane araç, e, videosu çekeceğim. O çektiğim araç videosunda, e, daha sağlıklı. Yani her şey daha düzgün. B M W, e, X altı çekeceğim M üç serisinden arkadaşlar. O zaman bakalım, e, o aracı daha çok beğendim. Bir sefer oynadım o araca, baktım. O araç daha güzel gözüküyor. Ee, bakalım o araçta ne kadar yol yapabileceğiz, ne kadar hız yapabileceğiz. O aracın arkadaşlar kalkış hızı çok muazzam. Birden atlayıveriyor. Çok hoşuma gitmişti. Yani durmuyor araç, birden atlıyor. Bu aracın bile şey, bu aracın da aslında vites değiştirme şeyi falan güzel. Araba durduktan sonra hızlı kalkıyor. Hani böyle kamyon gibi değil. O güzel verilmiş yani. Kamyonlar birazcık sıkıntı yaşıyor o konuda. Buradan şöyle döneyim. Tamam. bir saat on sekiz dakikalık bir yolum kaldı arkadaşlar. Manzaranın keyfini çıkartabilirsiniz. Gerçekten, e, kaliteli grafik, kaliteli. Kaliteli grafikleri var arkadaşlar gerçekten de. Fazla ceza almadan sakin sakin yolumuzda gidiyoruz. yetmiş yedi kilometre hız, ay, şey yüz yirmi kilometre hız yapıyorum. Demek ki seksen, seksen olan bir yüz otuz yapıyor aşağı yukarı. Oo, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Dön, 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 dön. Yine iyi kurtardım. İyi kurtardım. Vallahi iyi kurtardım. Tamam. Zaten çok az bir yolumuz kaldı. Beni neden tekrardan otobana çıkarttı ki bu? Allah Allah. Bunun da yolları var ya, deli midir nedir ya. <laughs> Aman oraya dikkat edelim de çarpıyordum valla. D beşe aldı sanırım, beş viteste çalışıyor arkadaşlar. beşinci vitesin ileriye gitmiyor araç. Bakacağım yine de. Normal versiyonları altı viteste mi çalışıyordu bunların? Sanırım öyle. Yani benim bildiğim o yani. altı vites vardı galiba.
Bu arabanın da yalnız arkadaşlar fren sistemi birazcık daha seyrek. Yani diğer araçlara göre. Ama yine de fena değil. Yani geldik bu arada arkadaşlar. Nereye gidiyorum ben? Buradan şöyle döneyim. Bakalım ne iş teklifi varmış. Alayım hemen iş teklifi <laughs> falan diye böyle alamıyorum ki alsam. Bazı araçlarda alabiliyorum yalnız arkadaşlar. Yani o da bir gerçek. Otomobillerde alıyorsunuz ama baga sokuyor. Bayağı değişik. Oo, çarptım. Pardon dayı. Buna da çarpmamam lazım ama hani. Tamam, şuradan dönelim. Şurada hemen e, uyku yeri var arkadaşlar. Oraya park edelim. Yalnız çok kötü bir yerde kaldım. Hayır. Hayır. Kahretsin. Ulan hayvanlar. <laughs> Vallahi billahi ya. Acımadılar arkadaşlar. Gelen vurdu, giden vurdu yani. Neyse şu arabayı şuraya park edelim de bir donat diyelim. Buradan şöyle girsem. Düzgün bir park yeri yok mu ya? Ben kardeşim, ben sıfıra park etmeyi seviyorum ya. Lan boşta yer var işte. He. Gel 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 gel. Kalk birazcık daha. Tamam. Tamponu biraz soktuk ama olsun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Arkadaşlar bugün sizlere Mercedes Sprinter isimli servis aracını tanıttık. Güzel bir çalışma olmuş. Yani e, daha önce tanıttığım şeyler gibi pek hatası yok. Hatta yani sadece birazcık daha e, fren konusunda zaafı var ama onu zaten oyunun kendisinden ayarlanabildiği için bu konuda da e, güzel diyebilirim. Fena değil zaten. İşi kurtarıyor. Ki servis olduğunca zaten birazcık daha geç fren sıkması normal yani. Normal otomobil kadar hızlı fren sıkmaması normal. Evet, bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bizi takip ettiğiniz için, e, daha doğrusu bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bizi takip etmeyi de unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bay bay.